Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Evet.
Evet, Ebrar Duru babasıyla yine bir oyun oynayacaklar. Bu sefer oyunu kendileri kafalarından uydurdular.
Çizelim.
Kendileri buldular bu oyunu.
Evet, Ebrar Duru buldu.
Ben.
Anlatsana oyunu.
Şimdi
Burada kartlarımız var.
ben bir burada kartlar var. Ben bir kart seçeceğim. Sonra kameraya göstereceğim arkadaşlar, size göstereceğim. Sonra ben onu çizeceğim. Sonra şu kapı şöyle koyarak alta koyacağım. Sonra onu buraya çizeceğim. Babam da onu evet bilmeye çalışacak.
Bilmeye çalışacağız.
Tahmin edecek.
Sonra buraya Ebrar yazacağız. Ebrar Duru. Şuraya da Osman yazacağız. Bilene bir çizik yapacağız.
Evet, ben önce ben çizeyim.
Sen yap baş harfini. Aferin. Buraya da O yap. Tamam, yeter. Altına böyle çiz. Bir, bir de onun altına.
Bu arada arkadaşlar Ebrar Duru okuma yazma bilmiyor ama harflerin nasıl yazıldığını biliyor.
Tamam. Tanıyor harfleri, evet.
Tanıyor harfleri, evet.
Evet. Tahtasını da Ebrar Duru'ya yeni aldık.
Evet.
Burada resimler yapıyor.
İlk
Evet, seneye birinci sınıfa başlayacak ya, babası ona tahta aldı, orada ders çalışacak.
Evet.
önce kim başlasın?
Sen başla.
Hayır, sen.
Ben.
Evet. Ben bakmayayım, şöyle arkamı döneyim.
Tamam. Sen seç kartı istersen.
Tamam, ben seçeyim.
Senin seçtiğini ama bakma. Sadece arkadaşlar bilsin. Sonra ben çizeyim, tamam mı?
Tamam, şöyle.
Evet. Tamam. Şimdi arkanı dönebilirsin. Arkadaşlar Ebrar Duru bu kartı seçti. Ben şimdi bunu çizeceğim. Bakalım Ebrar Duru bilecek mi?
Şimdi ben artık şöyle dönebilir miyim?
Şeye bakabilirsin. Tahtaya bakabilirsin.
Tahtaya bakabilirsin, evet.
Karta bakma. Buraya çizmeme bakabilirsin.
Evet, bakalım ne çizeyim.
Bakalım yapabilecek mi?
Şimdi ama karta sakın bakma.
Hayır, sonra da arkasını dönüyorum.
Benim de resmim bu arada çok iyi değil.
Ne acaba?
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada ben kırmızı kalemi seçtim.
Evet. Baban da mavi.
Ama arkadaşlar gülmesinler sakın beni, tamam mı? Benim resmim iyi değil.
Yok canım, niye gülelim?
Yani komik olabilir biraz.
O ne?
<laughs> Evet, bir şeyler çıkıyor. Gövde ve kollar oldu sanırım.
Ay, çok tanıdım bunu. Bunu çok.
Dur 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 şimdi dur.
Dur şimdi Ebrar Duru, daha bitmedi.
Dur hemen söyleme, dur.
Tahmin edeceksin.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi çiziyorsun. Şu anda çok iyi çiziyorsun. Parmak mıdır?
Dur şuraya biraz daha uzun yapayım.
Biraz saçma oldu ama dur deme şimdi sakın.
Neye benzediğini anladım burada.
Anladın mı?
<laughs> Evet.
Kaşlar, buruna bak. Karadenizli mi?
Bu Trabzonlu falan.
Çok iyi anladım. Böyle yapmasından anladım.
Dur şimdi.
Bu bir
Bak bunu yapınca anlayacaksın Ebrar Duru bence.
şef. Yani ahçı, ahçı, ahçı,
<laughs>
Ama güzel de çizdim ha.
ahçı,
Aşçı.
Aynen. Güzel çizdi.
ahçı.
Güzel çizdi mi Ebrar Duru?
Evet.
Evet, aşçı.
Size güzel çizdim mi arkadaşlar bakın.
Evet, Ebrar Duru 1.
Bence bir yanına tut bakalım kartı.
Ebrar Duru'ya bir.
Evet.
Biraz benzettim.
Gerçekten benzetmişsin.
Şimdi sen seç.
Güzel oldu.
Evet.
Sen seç ama bakma.
Evet.
Tamam bakmayacağım. Bakarsam oyun o zaman olmaz. Güzel. Bunu sileyim mi şimdi?
Evet. Nasıl çizeceğim?
Din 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 din. Nasıl?
Kendi şeyini silme.
Yok yok onları silmeyeceğim. Sen kazan. Oraya değil ama üstte değil. Alta yazacaksın. Şuraya.
Ama baba o zaman şey olur.
Hayır alta. Böyle bir tane çiz. Ha tamam bir yapma. Ha. Şimdi sana sen bir. Ben seçiyorum. Çok heyecanlı. İnşallah kolay bir tane seçerim de çizersin ben de bilirim.
<laughs>
Ah.
Göster Ebrar Duru.
Ne yapacağım? Ama bu çok zor.
Olsun ne çıkarsa önemli değil.
Göster bakayım Ebrar Duru. Bence bunu çizersin sen.
Tamam hadi çiz bakayım.
Nasıl çizeceğim?
Bana göstermeden çiz.
Çizersin.
Kime tutayım? Nasıl çizeceğim peki bunu?
<clears throat> Öyle elinde. Ver bana ver.
Annene ver.
Ama anne bak. Baba ay bak.
Bakmıyorum ben abi.
Bakmayacak. Evet arkadaşlar bunu çizecek.
<laughs>
İstersen kart sende dursun bakarak çiz ha.
Aynen ben bakmıyorum. Kartı sol eline al sağ eline çiziyorsun ya.
Ama bu olmadı.
Babam bakmıyor sana.
Ben bunu çizmeyi bilmiyorum.
Olsun.
Tamam.
Ya dene.
Değişelim mi babası Ebrar Duru'ya bir?
Tamam başka seçeyim.
Başka kart seçelim.
Bakayım. Kız polis. Ama benim gibi çizecektin işte insan. Şak.
Başka seçelim hadi Ebrar bir şey yapalım hadi.
Tamam hadi seçiyorum. Din don.
Oo, çok kolay.
Bakayım.
Oo gerçekten çok kolay. Bunu yapabilirsin Ebrar Duru.
Nereye koyayım?
Şu öne koyabilirsin.
Ama sen bakarsın.
Yok gözlerimi kapatıyorum bakmam.
Bir elinle tutup bir elinle çizemez misin?
Yok.
Tamam. Tamam babası sakın bakma ha.
Bakarsan.
Bakmıyor bak buradan arkadaşlara bakıyorum sadece.
<laughs>
İnşallah bilebilirim.
Bilirsin. <clears throat> Mükemmel bir çizim.
Merak ediyorum ha.
Harikasın.
Bakayım mı?
Hayır.
Bekle.
Bakayım mı?
Evet, bakabilirsin.
Evet.
Kağıdı sakladın mı?
Evet.
Evet.
Kız. Ne bu ya?
Göstereyim mi?
Bilemedim şimdi.
Göstereyim mi?
Dur biraz tahmin etsin.
Dur bakayım. Salyangoz mu bu ya?
Hayır tabii ki de. Bak.
Şöyle.
İster misin?
Gösterme, dur dur.
Salyangoz mu? <laughs>
Ne bileyim.
Kafası yok bunun. Hani nerede kafası?
Bilemedim ya. Arkadaşlar bilebildi mi acaba?
Bence bilmişlerdir.
Göstereyim mi?
Göster bakayım. Vay, portakal. Ama güzel çizdin ha bunu ha.
Evet, bilemedi.
Neyse. Bana bir tane bir yok.
Evet, maalesef.
Ama şey sıfır mı var?
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Kazanamadı puan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Güzel olmadı.
Oldu oldu.
3 puan olan kazanıyor, değil mi?
Ben şöyle görünce fark ettim portakal olduğunu ama anlayamadım. Şimdi seç. Din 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 din. Bakalım Ebuş bile.
Boz.
Ama niye bakıyorsun?
Ne?
Ama sen bakmayacaksın ki. <laughs> Unuttun.
Unuttu.
Tamam, sıkıntı yok, hadi. Seç bir tane daha, bakma. Seç. Kaldır bana doğru. Oo, ama bu zor.
Bakayım. Evet, bu zor gerçekten.
Ben buldum kesin.
Bakalım çizebilecek misin?
Gördün mü?
Hayır.
Gördün mü?
Hayır.
Doğru söyle.
Zor, zor, zor dedin ya, o yüzden anladım.
Ya bulacaksın değil mi?
Onu ben çizmeyi biliyorum. Bir kere çizmiştim.
O zaman bunu çizemezsin ha.
Yo yo, böyle çizmeyeceğim. Daha farklı, yani buradaki arkadaşlar böyle çizmeyeceğim onu. Daha farklı çizeceğim. Ebrar Duru anlayacak onu şimdi.
Bir de videonun sonunda bir tane çocuk çizer misin?
Çocuk <laughs> sen de komik gelecek sana. Şimdi din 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 din. Ben yandan görünüşünü çizeceğim.
Ne? Ben anladım bunu.
<laughs> Anladın mı?
Evet, çok iyi anladım.
Ne?
Nasıl anladın ya? Dur bakalım, daha çizmedi.
Ne peki?
Uçak.
Hayır.
Hayır.
Dur daha bir şey söyleme, dur.
Uçak.
Dur dur.
Araba mı?
Şimdi söyleme.
Ben olsam çizebilirdim.
Ama dur. Bura güzel olmadı, dur.
Adeta bir.
Anne sen orada çektin.
Ben de çekirdek çitleyeyim bari. Ne yapayım, canım sıkıldı.
O nasıl?
Ama kötü oldu, dur ya. Çok kötü çizdim burayı, dur az bir dakika.
Adeta bir Salvador Dali.
Ebrar Duru bakma ama.
Bakmıyorum.
Ebrar da gel çekirdek yemeye.
Arkadaşlar bu arada ben 6 yaşına geldim. Çekirdek çitleyebiliyorum. Eskiden çitleyemiyordum 5 yaşındayken.
Ay.
Biraz kötü yaptım ama.
Evet, Ebrar Duru şimdi çitleyebiliyor.
Bakayım. What?
What?
Ama canlarımız olsun. Ya şey?
3 puan yapan kazanıyordu. Değil mi?
Evet.
Hı hı.
Ama 3 tane şey olmaz.
Detay.
Evet.
Detayları da çizdi baban.
Yandan görünüşünü çizdim. Sence neye benziyor?
Traktör.
Aa!
Din dan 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 dan.
Kız. Çünkü şeyden anladım.
Ha, oradan mı anladın? Hangisini? Şu uzundan mı?
Kız aferin sana.
Bak ama bak bu karşıdan görünüyordu. Ben öyle çizemem çünkü çok yetenekli değilim. Yandan çizdim. Ama çok da benzemedi ama bildim sonuçta.
Ama çimenlerde çizseydim belki.
Neyi?
Çimen.
Ama çok güzel çizdin evet aslında.
Ha. Yok ya. Aha da yok.
Beğendim.
Hı.
Tamam. Ebrar Duru kendine bir tane daha yazabilirsin. Yalnız sen yeniyorsun beni bu arada.
Ebrar Duru yeniyor seni ha.
Onu da anlamadım sen zannetme.
Ama 3 tane mi kart çekeceğiz sadece?
5 tane hadi.
Hadi çek seç.
He. Bana bunu çiz.
Bakayım.
Çok kolay.
Aa, çok kolay gerçekten.
İnşallah bu sefer bilirim. Az önce portakalı bilemedim ya. Şurasını bilemedim.
Bakma.
Yok, bakmıyorum.
<laughs> Diyorsun salyangoz.
Ama şöyle salyangozun arkası var ya.
Ha.
Ona benzettim ama kafası yoktu.
<laughs>
Kafası yoktu, bir de sürünmüyordu.
E kabuğu da yoktu. Var mıydı kabuğu?
O ilk baştaki yuvarlağı kabuk gibi zannettim.
<laughs>
Anne hiç bana bakmıyorsun.
Bakıyorum kızım.
Bu Ebrar Duru da oyunlarda beni yeniyor ha.
Hmm.
Arkadaşlar bizim bir önceki oyunumuzu çok beğenmişler, bu kart oyununu. Onun için böyle bir oyun keşfetmiş Ebrar Duru. Hem burada hem biraz kart seçme hem de el yeteneğimizi, resim yapma yeteneğimizi
Evet.
Bir dakika bakma.
ölçüyoruz. Bakmıyorum, anneye bakıyorum. Ha.
Dur.
Tamam mı? Çizdin mi?
Çizdi. Güzel çizdi hem de.
Bakayım mı?
Bak.
Bunu anlarsın ne olduğunu.
Ha. Ebrar Duru çok güzel çizdin, anlayabildim. Şu dışındaki yapraklar ve şunlar da mısır.
Evet.
<laughs>
Ama güzel çizdin, tebrik ederim.
Aynen.
Bana da bir mi bana?
Bana da bir tane bir bari.
Ben de iki.
Sen ikisin evet. Şimdi sıra bende.
Seçiyorum ha.
Seç bakalım hadi.
Bir dakika.
Mısır.
Baba sadece 3 tane mi şey çizeceğiz?
Yok yok, hadi oyunu oyunu bakalım.
Hı, geldim.
Şu.
Aa, bunu hemen bilecek.
Aa, çok basit.
Dur ben bari çekirdek çitleyeyim burada.
Çekirdek kolikler. Ay, hemen anlarsın bunu Ebrar Duru.
Anladım. Anladım zaten. Çok
Yalnız benim ocakta yemeğim var. Biraz çabuk olun. Gidip yemeğe bakıp geleyim.
Ne bil bakalım.
gözlük.
Den den.
Ama anladım neden?
Nereden anladın? Evet. Ama senin kolay çıktı sana. Hadi sana.
Evet, baban da güzel çizdi ama. Bir dakika ben yemeğe bakıp geliyorum.
Yok ya. Evet, Ebrar Duru'nun 3 tane oldu. Benim 1.
Evet. Ebrar Duru geçiyorsun babanı.
5 yapan yenecek. Sanırım Ebrar Duru beni yener.
Yalnız hep videolarda geçiyor seni ha.
Bir gün ben de seni yeneceğim.
Hadi seç.
<laughs>
Bana şunu çizer misin?
Okey. Aa, gerçekten hep kolay şeyler seçiyorsun ha.
Hı hı.
Bakalım tamam hadi. Ama şeyi mısırı bildim ama şeyi bilemedim, portakalı.
Evet, sen o zaman bildin.
Ebrar Duru çekirdek çitlemekten resim yapamıyorsun. Hadi git yap.
<laughs>
Ebrar Duru hadi bakalım hadi.
Hadi ben de çitlemiyorum, tamam.
Ama çok yani şey.
Keşke Ebrar Duru bunu seçseydi, bunu çizsem.
<laughs> Çok tatlı,
Çok tatlı.
Neyi?
evet.
Bakayım.
Yo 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 sen bunu.
Evet, göremezsin. Hadi
Kedi kedi benim.
Hadi çiz. Çiz.
Kedi kedi.
şeyi al, şeyi al, tahmin etmesin.
Evet.
Heh.
Çizdin mi?
Evet.
Evet hadi bak bakalım.
Ha.
Ne?
Bu ekmek gibi üstüne çizikler var. Kruvasan.
<laughs>
Ha, ekmekmiş.
Yalnız başta bildin aynen. <laughs>
Bilemedim. Kız ben onu kruvasan zannettim. Kruvasan var mıydı bunların içinde?
Ay.
Hayır.
Aa.
Din don don.
Ebrar Duru çok da güzel çizmiştin ha.
E şimdi puan ne olacak bilmiş mi oluyorsun?
Yo, kruvasan dediğim için bilemiyorum.
Bir hakkın mı var?
Ama böyle evet. Bir tane hakkım var. İki tane değil, bir hak. Ama böyle kruvasan gibi geldi bana. Tüh. Seç bakalım hadi. Lan nasıl şaşırdım ya.
<laughs>
Bakma mı sakın? Bunu mu çizeyim sana?
Dur. Onu çiz bana.
Aa.
Göster bakayım. Ha. <laughs> Yalnız sana da hep zorları geliyor ha Osman.
Kız hiç sorma. Dur şimdi. Bak kesin bilecek ama Ebrar Duru var ya, hep biliyor onları ha.
Ne bileyim ha, ben öyle şeyleri biliyorum. Çünkü 6 yaşına girdim ya, her şeyi bilirim ben.
6 yaşında her şey biliniyor mu?
Ben bilirim 6 yaşına girdim.
Şimdi şöyle olunca hemen bir fikir yürüttün mü?
Hı hı, evet.
Ne fikri yürüttün?
Böyle.
Yalnız ben resim çizerken önce şey gövdeden başlamam yani.
He, çizme şeklim mi yanlış yani?
Yok, farklı ya.
Ya çok yetenekli değilim ben de.
Yeteneklisin.
Ben yetenekli değilim. Ben çok kötü çiziyorum.
Sen de oy çiziyorsun, nasıl çok iyi. Zaten buradan bir şeyler belli oluyor. Biraz da hızlı çiziyorum ya, çok dikkat edemiyorum. Ama acele etme Ebrar Duru.
Sen de
<laughs> Biraz kötü bir şey oldu ama.
Ağza bak.
ama gülümsüyor.
Gülümsüyor evet.
Ya ne olur ya?
Hı.
Ben hiç anlamadım.
Bak. Şimdi buna dikkat et.
Evet, esas ipucu.
İşi.
Acaba bilecek mi Ebrar Duru?
Bu neye benzedi çizdiğim?
Şey.
Bak.
Ses şeyi gibi.
Bak elinde bir şey var bak.
Ha ama ben bunu biliyordum, unuttum.
Ne?
Bak tam çizemedim, dur. Şöyle böyle değil. Şöyle olmalı. Heh.
Sepetli.
Elinde bir şey var bak.
Ya ne olabilir?
Bu da kıyafeti.
Bir meslek.
Evet, bir meslek.
Şey,
Elindeki neye benziyor?
hortuma.
Hortum mu? Bak böyle böyle bak.
Hortum mu?
Sen görmeseydin bilir miydin bunu? Arzu Hanım bilir miydin?
Bilemezdim.
Ama çok zor.
O zaman göstereyim mi?
Göster.
Din don.
Ama kitaba benzemedi o.
Neye benzedi? Ama güzel çizemiyorum.
Ses kaydı şeyine benzedi.
Ses kaydı. Tamam hadi.
Neyse tamam hadi.
Tamam önemli değil. Şimdi sen çiziyorsun.
Şimdi sen geç.
Ama kadın bak, kadın görmedin mi? Kadın çizdim bir tane öğretmen, işte elinde kitap var, gülüyor, elleri açık böyle. Şunu çizer misin?
<laughs>
Okey. Aa, çok basit. Yalnız Osman sen de hep yiyecekleri seçiyorsun ha.
Demek acıkmışım ben.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, buradan bir tüyo var. Demek ki yiyecek seçmişim.
Demek ki ha.
Ama demin nasıl şaşırdım gördün mü ya? Bura ekmek gibi dedim. Böyle biraz kruvasanlar böyle ay gibi oluyor ya. Bir de üstü çizik çizik oluyor diye.
Ha evet. İlk başta ekmek dedim. Doğrusun dedin. Sonra dedin ki kruvasan.
Şaşırdım. Bilirken bilemedim ya.
Hayır ne alaka?
İşte yanıldım.
Yalnız. <laughs>
Ya böyle olur mu ya?
Ebrar Duru da
Çok kötü.
Çizdi mi?
güzel çizdi.
Evet.
Bakayım. Açıyorum.
Aç.
Aç.
Ne alaka ya? Ekmek.
Ekmek.
Şey ekmek diyorum, yemek. Bu yemek. Patates mi? Ne? Kek.
Ay patates ne alaka?
Ne zannettim biliyor musun? Şimdi açıklıyorum. Şöyle hani patates oluyor da böyle küçük kutuda oluyor ya böyle hamburgerlerin yanında.
Ha.
Şuradan çıkmış patatesler.
Ha.
Evet. Buraya sen şimdi çilek bu. Ha, çileğin yaprakları. Bilemedim. Şimdi sıra bende. Ya.
Ha ben.
Oo, bu da Ebrar Duru hep aynılarını çekiyor ha.
Aynen ha.
Ebrar Duru yine bir meslek.
Ya ama böyle.
Zor ha.
Zor mu?
Ama dur dur.
Çok mu zor?
Yok yok, küçük bir tüyo vereceğim sana şimdi.
Gene bir insan ya.
Aynen, gene bir insan. Bir adam geliyor. Şöyle kafa.
Ha o zaman bir erkek.
Şura kulak. Şöyle bir saç.
Saç mı? Böyle saç mı?
Şöyle üstünde bir şöyle bir yelek var.
Sanırım bu bir itfaiye.
Aa, nasıl bildin kız?
Ne? Ne?
Bildi, aferin.
Ama kafadan attım.
Ne? Ama bildin sonuçta.
Ama tutturdun.
<laughs> Kız aferin sana.
Böyle kafadan atmaya can kurban.
Ebrar Duru 4, baba 1. Ama anladım bak, bu yelek kırmızı.
Sen seç şimdi bana.
Evet, son kartımızı seçelim.
Ay, İnşallah bileceğim. Ay.
Ha ben seçiyorum. Bunu çiz bana.
Evet arkadaşlar, babam bunu seçti bana.
Bakayım. Oo, çok basit. Bunu çizersin Ebrar Duru.
Yalnız Ebrar Duru 4 tane bildi. Ben 1 tane bildim. Ben şimdi bunu bilsem bile Ebrar Duru diğerini bildi mi Ebrar Duru kazanıyor.
Evet.
Evet. Yani yenileyip duruyorsun Osman yani her videoda.
Ama en çok neye üzüldüm biliyor musun? O ekmek dedim de sonra kruvasan dedim ya, ona üzüldüm.
Evet yani alaka. Biliyorsun sonra yanlış cevap veriyorsun.
Hiç ekmek diye geçmedi. Yani ekmeğe benzettim, sonra böyle şeklinden kruvasan, böyle üstüne çizdikleri kruvasan zannettim. Neyse.
Kruvasan da canım çekti ha. Kruvasan kruvasan dedin dedin canım çekti. <laughs> Hı?
Çizdin mi?
Hayır.
Ebrar Duru ne değişik çizimdi o.
Ama ya bu kadar çizebiliyorum ama.
Yok yok, güzel, farklı yani.
Olsun ya. Tamam mı?
Tasarımlı.
Çok az kaldı.
Hadi. Hadi. Merak etme.
Evet.
Açayım mı?
Evet. Yuhuu.
Ha.
Ne?
Şemsiye.
Bildin. Aferin.
Ama çok güzel çizdin.
Yani farklı, değişik tasarımlı.
Çok kötü çizdim. Çok kötü çizdim.
Yo ama hemen anladım nasıl kötü. Kötü olsa anlayabilir miyim hemen? Şimdi seç bir tane. Şimdi kesin bileceksin. Ha bu arada ben kendime de bir tane yazayım.
Ama ben
4 2. Bunu Ebrar Duru bilirse kazanacak. Ha ben niye kapatıyorum?
<laughs> Ne bakayım? Ay vallahi hep zorlar sana çıkıyor ha.
gene mi insan?
Ama bunu insan değil. Görürsün, anlarsın. Yo hemen anlayacaksın bence.
Aynen aynen, bunu bilirsin Ebrar Duru.
Ne ki anlamadım.
Anlarsın bak.
Nasıl bir şey ya? <laughs> Çok kolay.
Yani.
Çok kolay.
Daha bence tamamlamana gerek yok. Bence anlamıştır Ebrar Duru ne olduğunu.
Çok kolay.
Ne? Ne?
Şurasında şöyle bir şey var.
Polis arabası.
Araba değil miydi o? Ha şey mi?
Yok yok ama şöyle.
Ne?
Bu küçük. Şöyle.
Taksi.
Ah, aferin sana.
Çok kolay.
Hemen bildin.
<laughs> Tebrik ederim.
Şurayı bile tamamlamadan bildin. Ve Ebrar Duru, Ebrar Duru, Ebrar Duru bir tane daha yazdık.
Yes! Uy.
4'ü düzeltelim.
Ebrar Duru sevinçten taklalar atıyor.
Ebrar Duru 5, baba 2.
Baba 2.
5, 2.
Evet, skorumuz böyleydi arkadaşlar.
Ebrar Duru tebrik ederim, gel.
Ebrar Duru tebrikler.
Woohoo!
Evet, kaybeden ne alsın kazanana?
Kazandın. Videoyu.
Baba ben bunu çizebilirim bu arada.
Evet, ben de demin geldi bana. Kaybeden ne alsın? Çikolata alsın.
Yine mi çikolata?
Evet.
Tamam.
Kazanan?
Kaybeden kazanana çikolata alacak işte.
Kazanan çikolata. Şimdi ben sana çikolata alacağım. İstediğin çikolatayı.
Hayır, oyuncak.
Tamam, istediğin oyuncak, tamam mı?
Yes.
Evet.
Tamam, o zaman videomuzu kapatalım mı?
Arkadaşlar.
En sonunda babam bir tane Çocuk yapacakmış.
Ha.
Onu yapacağım. Fotoğraf olarak atacağız. Şimdi sen videoyu kapat.
Evet, onu videonun kapağına mı koyalım?
Arkadaşlarım. Evet.
Tamam. Haydi o zaman.
Ebrar Duru.
Abone olmayı,
Çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her zaman size böyle eğlenceli videolar atmaya devam edeceğiz.
Evet, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Canım için.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.